Geceleri uyumadan önce bir kulaklık takarak hayatında olmasını istediğin şeyleri dinlersen eğer, bu program oynarken dinlediklerin bilinçli zihne gitmez, bilinçüstü kapalıdır. Dinlediklerin doğrudan bilinçaltına gider. Ve eğer bilinçaltındaki programı değiştirebilirsen, hayatında istediğin başarıyı elde edebilirsin. Çünkü günün %95'inde zihin otomatik olarak hedefleri arayacak.
Balayı Etkisi kitabından bahseder misin? Tüm bunların neyle ilgili olduğunu açıklar mısın?
Balayı etkisi aslında tamamen Matrix'in hikayesidir. Matrix filminde bir programın içindesin ve kırmızı hapı seçip programdan çıkabilirsin ya da mavi hapla programın içinde kalırsın. Aşık olmak, biyolojik olarak kırmızı hapı seçmeye eşdeğerdir. Bilim insanları zihin gezintisi denen bir ders alırlar. Peki bu zihin gezintisi ne anlama gelir? Bilinçüstü ya yaptığın işe odaklanır ya da zihnin bazı düşüncelere dalar. Alakasıysa eğer bilinçüstü ön plandaysa, hayatındaki her şeyin, arzuların, hedeflerin, amaçların senin kontrolünde demektir. Ama bilinçüstü devre dışı kaldığında, düşüncelere dalmaya başladığında kontrol senden çıkar ve otopilot devreye girer. O zaman buradaki önemli fikir şudur. Eğer kendini bir anda düşüncelere dalmış halde bulduysan, bilinçaltın devreye girmiş demektir. Bu oldukça negatif bir durumdur. Çünkü zihin ne zaman açık olsa bilinçüstü devrededir. Yani kontrol sendedir. Ancak bilinçaltında kontrol sende değil. Sahip olduğun programlama neyse ondadır. Aşık olmak, biyolojik olarak kırmızı hapı seçmektir demiştik. Çünkü bu durum seni düşüncede tutar. Bu seni bilinçte tutar. Hayatın boyunca aradığın eşin karşında duruyorken, bu durumda işlerini düşünmek yerine mutlu olur ve o anda olursun. Bir de farklı açıdan bakalım. Hayatının her günü mutsuz ve berbat olabilir. Depresyonda olduğun bir dönemdesin ve her günün huzursuz geçiyor. Ve bir gün o insanla tanışırsın. Ardından sadece 24 saat sonra dünya sana cennet gibi gelmeye başlar. 24 saat sonra yaşamayı seviyorum dersin. İşin artık o kadar kötü bir iş değildir. Yemekler daha lezzetlidir. Müzik daha keyifli hale gelir.
Peki değişen neydi ki? 24 saat önce her şey negatifken şimdi dünyada cenneti yaşıyorsun. Cevabı şu ki, kırmızı hapı almayı seçtin. Aşık olmak buna karşılık gelir. Tam o anda sahip olduğun programı kapattın. Bilinçli zihni yeniden devreye soktun. Tanımı gereği arzuları ve istekleri tekrar devreye soktun. Hayatında neleri istiyorsun? Eğer bu soruya doğru cevap vermek istiyorsan, bilinç üstünün devrede olması gerekir. Yani arzu ve dilekler bilinç üstündedir. Normal bir günün sadece %5'inde bilinçüstüyle hareket edersin. Geriye kalan %95'inde ise bilinçaltın seni yönetir. Aşık olmak %90 bilinç üstünden gelir. Günün %90'ında arzu ve isteklerine odaklanırsın. Bir düşün, hayatın bu noktaya kadar berbattı ancak sadece 24 saatliğine sahip olduğun programa değil de isteklerine odaklanmayı seçmek, dünyayı senin için cennete çevirdi. Ancak bu durumda çok önemli bir nokta var ki benim de Balayı Etkisi kitabımda anlatmaya çalıştığım şey, hala kaçınılmaz olarak hayat hakkında bir şeyler düşünmek zorundasın. İşin, ev işlerin, ihtiyaçların, yapman gerekenler, faturalar, bunları düşünmeye başladığın an mavi hapı yani programa geri dönersin. Bu durumda da bilinçaltındaki %70 negatif düşünceler ortaya çıkar ve balayı etkisi ortadan kalkmaya başlar. Hatırla, eşin ve sen birbirinize aynı anda sevgi duydunuz, ikiniz de bilinçli zihinle hareket ediyordunuz. Birden problemleri düşünmeye başladınız ve bilinçli zihin devreden çıktı. Ailenden, çevrenden öğrendiğin o programların oluşturduğu davranışlar ortaya çıktı. Tanıştığınızdan beri bir kez bile tartışmayan siz, birden birbirinizi sanki ilk kez tanıyor gibi oldunuz. Birbirinizin hareketleri gözünüze çarpmaya, sinir etmeye başladı. Hatta bu davranışları ilk buluşmada yapsaydınız, muhtemelen ikinci kez buluşmayacaktınız bile. Peki neden mi bu davranışlar ortaya çıktı? Çünkü bilinçli olmayı bıraktın, direksiyonu programa verdin.
Peki insanlara balayını canlı tutmayı nasıl öğretirsin?
Bilinçaltı programlarını değiştirerek. Şimdi çok basitçe anlatacağım. Bilinçüstü arzu ve isteklerdi. Bilinçaltı ise tamamen programlamaydı. Peki ben bu arzu ve istekleri alıp programlama haline getirsem ne olurdu? Düşünmeme bile gerek kalmadan otomatik olarak günün %95'inde arzu ve isteklerimin gerektirdiği davranışları yapardım. Bilinçaltını arzularla yeniden programlamak demek, düşünmene bile gerek kalmaması demek.
Başarılı olacaksındır, her ne istiyorsan. Çünkü günün %95'inde otomatik olarak programlaman hedeflerin için çalışacak. Her gece yatmaya gittiğinde, tam uykuya dalmadan önce bilinçüstü devre dışı kalır. Bilinçüstü devre dışı kaldıktan sonraki evre teta'dır. Bu dalga durumu insanların 7 yaşına kadar sahip olduğu beyin işlevidir. Tüm hayatının %95'i ilk 7 yılda sende oluşturdukları programlamadan gelir. 7 yaşına kadar sana başarısız bir çocuk olduğun söylendiyse bu hayatın boyunca seninle gelir. Eğer yeterince iyi olmadığın söylendiyse zihnin bunu kabul eder. Sonrasında sen farkında olmasan bile hayatının %95'i bu inançlar üstüne kurulur. Kulağına acımasız bir durum gibi geliyor, değil mi? Ancak bu programlamayı değiştirebilirsin. Geceleri bir çift kulaklık takarak hayatında olmasını istediğin şeyleri dinlersin. Uykuya daldığın an bilinçli zihin bağlantısını keser kesmez bu program oynarsa. Duydukların bilinçli zihne gitmez. Bilinçüstü kapalıdır. Dinlediklerin doğrudan bilinçaltına gider. Buna otohipnoz denir. Bir hipnoterapiste gitmene gerek yok. Sen sadece sahip olmak istediğin programı seçmelisin. Bunları kendine uygulayabilirsin.